Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elif Yağmur. Bugün sizlerle geçen videomuzdan tanıdığınız videomuza konuk misafir olarak gelen Filfilo'yu çağıracağız. Merhaba Filfilo.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün bizden isteğin nedir?
Hava sıcak olduğu için ben de dinlenmek istiyorum. Dinlenmek için sizden küçük bir sandalye ve masa istiyorum.
Arkadaşlar duydunuz. Filfilo bizden küçük birer masa ve sandalye istiyor. Hadi o zaman Filfilo sen bize malzemeleri say.
Bir adet cetvel, bir adet kalem, bir adet makas, bir adet akrilik boya. Süslemek için akrilik boyaları kullanacağız. Ve bir adet ayakkabı kutusu. Hadi başlayalım.
O zaman Filfilo sen şöyle kenara geç ve sandalye ve masanı izle bakalım yapılışını. Tamam mı canım?
Tamam.
Arkadaşlar 4-4 santimlik yapacağız. Masanın üzerini yapacağız arkadaşlar. O yüzden 4 santimi ayarlıyoruz. Şöyle. Kalem yardımıyla da çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ve şimdi buradan 4 santimlik ölçüyoruz arkadaşlar. 3, 4 arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi işaretlediğimiz yerden keseceğiz. Yani buradan. Ben bir kısmını kestim ama size de göstermek istedim. Arkadaşlar buradan işaretlediğimiz yerden şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle kare şekilde olacak şekilde keseceğiz. Burası masamızın üstü olacak. Arkadaşlar şimdi bacaklarını yapacağız. O yüzden masamızın üstünü bir kenara ayırıyoruz. Şimdi bacaklarını yapacağız. Ben ayakkabı kutusunun buralarından yararlanacağım. Küçük küçük keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar masanın ayakları için bunun aynısı, aynı büyüklüğünde iki parça daha kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birinci parçamızı kestik arkadaşlar. Ve öbür parçamızı da keselim.
Öbür parçamızı da kestik. Ayakkabı kutumuzda işimiz bitti. Bunu bir kenara alabiliriz. Arkadaşlar 3 tane eşit parça elde ettik. Ana parçamızı şimdilik bir kenara ayırıyoruz. Bu iki parça ana parçamızın ayakları olacak. Şimdi ortasından küçük bir kare kesiyoruz. Arkadaşlar. Evet, ayaklarımızı kestik. Bunları da şu şekilde yapıştıracağız. Şimdi şu şekilde yapıştıracağız. Şimdi öbür parçamıza da aynı işlemi uyguluyoruz. İçinden kare parça kesiyoruz. Efendim. Kare parçamızı kestik neredeyse. Evet, kestik. Bu da öbür ayağımız olacak. Şunlar işimize yaramayacak. Onları da bir kenara ayıralım. Bu ana parçamız arkadaşlar. Biz size en başta pirit demeyi unuttuk arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi silikon tabancamızla dikkatli bir şekilde yapıştıracağız. Birazcık ana parçamızı silikonumuzdan sıkıyoruz. Sıktık arkadaşlar. Birinci parçamızı yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Öbür parçamızı da dikkatli bir şekilde yapıştırıyoruz en ucuna. Ayağımızı da yapıştırıyoruz ucuna. Birazcık kurumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar masamız böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım Filfilo da beğenir. Beğendin mi Filfilo?
Evet, çok beğendim. Benim sandalyem nerede?
Onu da şimdi hazırlayacağız arkadaşlarla beraber.
Yaşasın.
Masamız hazır. Bunu bir kenara ayırıyoruz. Şimdi tekrardan ayakkabı kutumuzu aldık. Şimdi sandalyemizi yapacağız. Sandalyemiz için oyuncağımızın enini ve boyunu ölçmemiz gerekiyor. Tekrardan cetvelimizi alıyoruz ve ilk önce ayak boyunu ölçüyoruz Filfilo'nun arkadaşlar. 5 çıktı arkadaşlar. Şimdi de boyunu ölçmemiz gerekiyor.
Bu da 5 çıktı. İşaretleyelim. Burayı da işaretledikten sonra arkadaşlar kesiyoruz. Kesiyoruz arkadaşlar. Boydan boya. Dikdörtgen olmasına dikkat edin. Oyuncağımızın kalçasının oturacağı yere eşit olması gerekiyor. Arkadaşlar bir planın oturma yeri hazır. Şimdi sırtını dayayacağı yeri hazırlayacağız. Yine eşit boyutlarda olması için şöyle kestireydi arkadaşlar. Biraz uzun oldu. O yüzden şuradan birazcık kısaltıyoruz. Böyle daha ideal oldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan silikon tabancamıza yapıştıracağız. Arkadaşlar şimdi silikon tabancamızla yapıştırıyoruz. Bolca sıkalım ki iyice yapışsın.
Arkadaşlar bizimki böyle oldu. Sandalyemizi de yaptık, masamızı da. Filfilo da umarım mutlu olmuştur. İçeceğini keyifle içiyor. Mutlu oldun mu Filfilo? Evet, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Rica ederiz Filfilo. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ah, meyvesi de çok lezzetliymiş. <laughs>